Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Viego'nun ve son olarak yani artık yeter. Uzmanı falan çekmem herhalde. Yoruldum <laughs> ama günde 3 tane video. Neyse. Evet arkadaşlar, Viego'yu nasıl kesmeniz gerektiğini göstereceğim abi. E, Q, W. Ya zaten artık bunu şey yapmam gerekiyor. Arkadaşlar, Viego'nun ilk versiyonu çok basit. Dümdüz E, Q, ulti. E, Q, W, Q, E, Q, W, Q, E, Q, W, Q. Bak. W, Q. Çok basit. Aşağıdan görüyorsunuz zaten. Ben video sonunda gösteririm. Direkt buradan video sonuna atlayabilirsiniz ne çıktığımı görmek istiyorsanız. Zaten bitti bu kadar bu arada. Videoyu şey yapmanı <laughs> izlemenize gerek bile yok yani. E, Q, W, Q. Zamanınız boşa gitmesin yani. Ben yine de göstereyim de. E, Q, W, Q. Hiçbir timing'e gerek yok. Hiçbir vasfınız olmasına gerek yok abi. E, Q, W, Q. Yani ben yine bayağı kötü oynadım ona rağmen. Çok da zor değil arkadaşlar yani. Daha kolay yenersiniz siz. Ben yine biraz saçma oynadım. Yani bu kadar. Şimdi ben size gözlü olan Viego'yu nasıl öldürebileceğinizi göstereyim. O birazcık daha zor. Yukarıdaki versiyonu. Şimdi öncelikle E olarak bunu alıyoruz. W olarak bunu alıyoruz. Q olarak da bunu alıyoruz arkadaşlar. Yüce Göz Viego'yu kesmek içinse hemen gösterelim. Devam. W, Q, E. Shaco'daki gibi neredeyse. Neredeyse Shaco'daki gibi. Ama biraz farklı. Arkadaşlar bu versiyonuna bakın. Versiyon arası geçiş yaparken zıplatmamaya özen gösterin. Çünkü versiyon arası geçiş yaparken zıplatırsanız zıplamıyor ve bütün kombonuz boşa gidiyor. Sizin kombonuz abi zıplatma vurur. Yani bu combo zıplatma. Bak o versiyona gel. Arkadaşlar burada şu mor kısımda da ise yeteri kadar combo atmazsanız ve vurmazsanız Viego o canı sizden çekiyor. Ama her combo attığınızda her basın çekti gördüğünüz gibi o skill'i kullanarak. Şöyle. Her seferinde sizden o canı çekiyor. Eğer ki şey yapmazsanız. Burada bu arada kırın kalkanını Q ile combo yapmadan önce. Sete geçtikten sonra bakın ben mesela az önce o hatayı yaptım. Ama bir şey olmaz. Bu diğerlerine göre birazcık daha zor. Maalesef.
Devam, bunlar hepsi devam. Evet. Arkadaşlar bu arada yine dediğim gibi berbat bir oynayıştı ama olayı anladınız. W, Q, E, Q. Sürekli havada bırakıyorsunuz. Şöyle W'yu havaya uçuruyorsunuz. Q'suyla havada bırakmaya devam ediyorsunuz kombolayarak. Sonra da bir tane E atıp burst vuruyorsunuz. Sürekli ulti atıyorsunuz. Geçiş yaparken W atarsanız yukarı uçmaz. Buna dikkatli olun. Ve sete dönüştükten sonra, Lux'a dönüştükten sonra kalkan kazandığı zaman kalkanını da önce Q'ya basarak kırmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha farklı böyle LoL içerikleri yapmaya devam ediyorum. Böyle öğreticiler çekmeye devam edebilirim. Çok isterseniz uzmanı da çekebilirim ki ama yani karakterler aynı. Sadece daha zorları. Bir sıkıntınız olursa, anlamadığınız bir yer olursa Discord adresime gelip yardım isteyebilirsiniz. Instagram'dan takip atarak DM'leşebiliriz. Hani bir yardıma ihtiyacınız varsa bir konuda. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.